Merhabalar Mücella Hanım. Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben ekonomistim. Daha önce bir bankacılık sektöründe, finans sektöründe görev yaptım. Daha sonra Angora Yatçılık Kulübü'nün başkanlığını yürütüyorum. 3 aydır da gayrimenkul yatırım danışmanlığı ve müşavirliği sektöründe hizmet etmekteyim.
Peki müşterilerinize sunmuş olduğunuz hizmetleriniz hakkında sizlerden bilgi alabilir miyiz Mücella Hanım?
Tabii ki biz müşteri memnuniyeti odaklı bir sektörüz. Siz de hak verirsiniz ki bizim temel şeyimiz müşteridir. Müşteri memnuniyetidir her şeyden önce.
Evet.
Biz burada bilinçli olarak sektöre girmek istedim. Bunun üniversiteden sertifikasını aldım, eğitimini aldım. Daha önceki meslek yaşantımda bankacılıkta da bu sektöre çok uzak değilim. Gayrimenkul üzerine konut kredilerinden dolayı bu sektörü yakinen tanıyorum ama bu sektör çok büyük bir sektör. Bunun hukuku var, bunun müşteri memnuniyeti var, bunun nasıl diyeyim size emlak kısmı var. Biz aynı zamanda arsa ve gayrimenkul üzerine, yani emlak alım satım. Bizim parolamız al sat kirala. Sloganımızdan da anlaşılacağı üzere herkese uğurlu gelecek. Uğurlu soyadı benim kendi ismi soyadımdan geliyor.
Geliyor, evet.
Biz hiçbir franchise firmasından teklifler geldi, almak istemedim. Ben kendim kurumsallaşmak istiyorum. Çok şükür ki 3 ayda da çok güzel bir portföye, çok güzel hizmetler yaptık. Bunun devamlı geleceğine inanıyorum.
İnşallah diyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Nice bol kazançlı günler diliyoruz Mücella Hanım.
Biz teşekkür ederiz.